Evet canlar, kazanım altmış ikide sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdaki eşitsizliklerde istenen ifadenin aralığını bulun diye sormuş bize. Canlar x kareye dönüştüreceğiz. Burada şimdi dikkat etmemiz gereken yerler şudur. Şimdi karesi dördüncü kuvveti altıncı kuvveti, yani biz ifadenin çift kuvvetlerini aldığımızda durumlarda bir yerde sıkıntı olacak bizim için. O sıkıntı olan yeri söyleyeceğim. Ama bir ifadenin üçüncü kuvveti, birinci kuvveti, beşinci kuvveti, yani tek kuvvetlerini aldığınızda hiçbir sıkıntı yok canlar. Orada bir notumuz olmayacak. Orada direkt bildiğimiz gibi yapacağız. Sadece bu çift kuvvetlerde e, önemli olan bir kısmı yazdıracağım birazdan size. E, burada şimdi iki taraflı pozitif ise direkt her iki tarafın karesini alarak gönül rahatlığıyla yazabilirsin. Burada sıkıntı yok zaten. Her iki tarafta pozitifse sınırlardan, her iki tarafta pozitifse direkt karelerini alıp yazabiliyorsunuz canlar. Hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Her iki taraf negatif ise yine her iki tarafın karesini aldığında, şimdi bak bu on altı oldu, bu da dört oldu ya. Şimdi böyle yaparsan zaten mantığa aykırı olur. Gördüğün gibi bu olmaz. O zaman diyeceksin ki böyle yaparsam daha mantıklı olur diyeceksin. Ezberlemenize gerek yok yani canlar bu kalıpları. Yani negatiflerde karelerini alırken dikkat edin, işaretleri kendinize göre yerleştirin. Fakat işte önemli kısım tam olarak burası canlar. Bakın birinci maddede işaretler aynıydı. İkinci maddede işaretler aynıydı. Sıkıntı yoktu. Ama üçüncü maddede işaretlerimiz zıt. Yani sınırlardan birisi eksi, sınırlardan birisi artı. Bu tür kalıplarda kesinlikle ama kesinlikle sen her zaman sınırını böyle başlatmak zorundasın. Şimdi her ne kadar ben bunun karesini alayım desen, ilk önce hatalı çözümü gösteriyorum size. Yani geldik karesini aldık, karesini aldık, karesini aldık. Burası yirmi beş oldu. E burası da dokuz oldu. Hocam kendime göre nasıl yerleştiririm? Böyle yerleştiririm. İşte cevap bu dersen yanılmış olursun. Sebep şundan dolayı. Bakın şimdi mesela ben burada eksi biri seçemez miyim? Kesinlikle seçerim. E canlar ben burada eksi biri seçtim. Karesini aldığımda bu aralığa düşmemiş oldu. Ya da ben burada ikiyi seçebilirim. ikiyi seçtiğimde karesini aldığımızda dört oldu. Yine bu aralığa düşmedi. sıfır seçebilirim. sıfır seçtiğimde yine aralığa düşmemiş oldu. İşte bu yüzden bu zıt kavramlar, yani sınırlar zıt işaretli olduğunda kesinlikle alt sınırı böyle başlatmak zorundayız. O zaman garanti böyle başlayacak. Sonra buraya nasıl karar vereceğiz? Dikkat ediyorsunuz. Hangisinin karesini alırsak daha büyük geliyor? Eksi beşin karesini alırsak daha büyük geldiği için buraya direkt eksi beşin karesini yazacağız. üçün karesi, yani Attım, burası eksi iki olsaydı, burası üç olsaydı bu sefer de üçün karesi daha büyük geldiği için buraya üçün karesini yazmış olacaktık. Yani e, kesinlikle alt sınırı böyle başlatıyoruz. Üst sınıra da karar verirken sınırlardan hangisinin karesi daha büyük geliyor ona göre yapıyorsunuz. Hocam buradaki e, eşitlik gelecek mi gelmeyecek mi, bunu nasıl ne zaman anlayacağız? Canlar eğer burada eşitlik olsaydı sen sonuçta eksi beşin karesini buraya yazdığın için eksi beşin yanında eşitlik olduğu için eşitlik yazacaktın. Ama burada eşitlik olmadığı için eşitliği yazmadık. Dördüncü sorumuzda bakın yine zıt kavramlar var. Ne yaptık? Kesinlikle gözümüz kapalı böyle başlatıyoruz. Sonra diyoruz ki hangisinin karesi daha büyüktür? Altının karesi daha büyük olduğu için altının karesini buraya yazmış oluyoruz. Canlar buna geldiğimizde küpünü alın demiş. Yani tek kuvvetlerde hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir notumuz da olmayacak, merak etmeyin. Burada direkt geleceksiniz. Küpünü aldınız, küpünü aldınız. Yani eksi bir küçüktür x küp olmuş oldu. Hiçbir şekilde sıkıntı yaratan durumlar olmayacak tek kuvvetlerde, merak etmeyin. Yine burada küpünü al demiş. Al küpünü, al küpünü, al küpünü. Eksi yirmi yedi küçüktür. O da küçüktür sekiz. Direkt bu şekilde yazabilirsiniz. Ee, B maddemizin sorularına geldik canlar. Bakın burada x ve y ile ilgili bir şey söylememiş. Bir şey söylemediği için biz bunun reel olduğunu kabul ediyoruz. Reel olduğunda ne yapıyorduk canlar? Kalıba benzetiyorduk. Ama tam sayı deseydi buradan sırayla sayıları seçecektik. Hangi görüntüler, hangi sayılar, hangi sonuçlar geliyor aralığı öyle bulacaktık. Ama burada hiçbir şey demediği için reel, reellerde de kesinlikle kalıp yapmamız lazım. Adam demiş ki önce x kare kalıbı yap. X kare kalıbı için ben her tarafın karesini alıyorum. Zıt kavram, zıt işaretli olduğu için kesinlikle böyle başlatacağım dedim. X kare o da küçüktür. Canlar eksi üçün karesi mi ikinin karesi mi? Eksi üçün karesinden daha büyük geleceği için buraya dokuz yazdık. X kare elde ettik. Şimdi geldik bakın y'nin karesini alıyorum. Dikkat edin. Bir kere kesinlikle yine zıt işaretli olduğu için böyle başlatacağız. Y kare diyeceğiz. Eksi dördün pardon eksi ikinin karesi dörttür. dördün karesi on altıdır. on altı daha büyük olduğu için büyük sınıra onu yazacağız. Sonra geleceğiz, kalıpları elde ettiğimiz zaman ne yapıyorduk? Alt alta topluyorduk. Topladığımda canlar sıfır küçük eşittir olacak. Çünkü her ikisinde küçük eşittir var. X kare artı y kare o da küçüktür yirmi beş olmuş oldu. İşte aralığını bulmuş olduk. Kümesel olarak da göstereceksek de sıfır köşeli yirmi beş normal parantez demiş olduk. İkinci sorumuzda yine bakın aralıklar var. A ve B ile ilgili bir şey söylememiş. Demek ki reel sayıymış. Demek ki kalıp benzeteceğiz. Öncelikle A kare yapıyorum. Her tarafın karesini alıyorum. Ee, zıt kavram olduğu için kesinlikle sıfır küçük eşittir başladık. A kare dedik. Eksi beşin karesi mi birin karesi mi? Eksi beşin karesi daha büyük geldiği için onun karesini yazdık. yirmi beş. Canlar eksi b kare yapacağız. Eksi b kare yaparken önce her iki tarafın karesini alın, daha sonra eksiyle çarpın.
Şimdi ben bunları çarptım. Yine zıt kavramlar olduğu için sıfır küçük eşittir diye başlatacağız. B kare diyeceğiz. dördün karesi daha büyük geldiği için onun karesini alıp yazacağız. Yalnız b kare değil eksi b kare istediği için son olarak da bunu eksiyle çarpacağız. Şimdi bunu eksiyle çarptığımızda da işaretler yön değiştirecek ve bu şekilde olmuş olacak. Kalıpları ürettikten sonra ne yapıyorduk? Bunları alt alta topluyorduk. Toplarken de bu büyüktür küçüktür aynı yöne bakmak zorundaydı. Şimdi ben bunu yazarken şöyle yazmak durumundayım değil mi? Bunu da yazdıktan sonra artık gelip taraf tarafa toplayabiliriz canlar. Burası bakın eksi on altı oldu. Hocam şimdi buraya küçük eşittir mi küçüktür mü hangisini yazacağız? Canlar birinde var birinde yoksa yok olarak yazacaksınız. Buraya eşitlik yazabilmek için her ikisinde de eşitlik olması gerekir, bunu unutmayın. Şimdi burası a kare eksi b kare oldu. Burada da küçüktür oldu. yirmi beş gelmiş oldu. Bakın aralığımız normal parantez on altı eksi on altı ve açık aralık yirmi beş, yani normal parantez olarak kapatabiliriz. Üçüncü sorumuzda yine bakın iki tane aralık verilmiş. Ee, X ve Y hakkında bir şey söylenmediği için reel olarak kabul ediyoruz. Canlar o zaman kalıp yapacağız. En küçük tam sayı değerini sormuş bu kalıbın. X küp istemiş. Küp alırken hiçbir sıkıntı yoktu. Direkt alabiliyorsunuz. Ee, eksi yirmi yedi küçüktür x küp, o da küçüktür bir. X küpü bulmuş olduk. Şimdi canlar y kareyi bulurken bakın şu kalıpları dönüştürmeniz lazım. Daha öncesinde a kare küçüktür a'yı size anlatırken biz bunun e, sıfır ile bir arasındaki basit kesirler olduğunu söylemiştik. Hiçbir zaman burada çalışmayacaksınız. Burada çalışırsanız soru ilerlemez. Kesinlikle bunu bu tarafa dönüştürmeniz gerekiyor. Şimdi e, belki yapan arka buradan gitmeye çalışan arkadaşlarımız olmuştur. Canlar bunu kesinlikle siz geleceksiniz, diyeceksiniz ki y dediğimiz hocam sıfır ile bir arasında buradan yola çıkacaksınız. Bu tür ifadelerde buradan değil kesinlikle buradan çıkacağız yola. Şimdi y'nin aralığını bulmuş olduk. Y'yi diyor ki önce karesini al diyor. Canlar ben geliyorum. Her iki tarafın karesini alıyorum. Zıt kavramlar olmadığı için normal karelerini alabilirim. sıfır küçüktür y kare küçüktür bir oldu. Daha sonra eksi iki ile çarp diyor kalıp yapacağımız için. Eksi iki ile genişlettim. Eksi iki büyüktür. Ee, eksi pardon şurası sıfır oluyor, çok özür dilerim. Şurası sıfır oldu. Eksi iki y kare. Bu da işaret yön değiştirdi. Eksiyle çarptığımız için burası da eksi iki oldu. Şimdi kalıpları ürettiğimize göre bunları alt alta toplayacağız. İşaretler aynı yöne bakacak şekilde alt alta gelip bunları topluyorum. Eksi yirmi dokuz küçüktür x küp eksi iki y kare, o da küçüktür bir. Canlar bunun en küçük tam sayı değerini istiyor. Bakın burada yazabileceğimiz en küçük tam sayı değeri de eksi yirmi sekiz olmuş olacaktır.